Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle gençlerde madde bağımlılığı üzerine konuşacağız. Ee, bir gençte madde kullanımı problemlerinin gelişmesinde değişik bir takım yollar var. Bu merak etmek ve arkadaş baskısı gençleri madde kullanımına iten önemli faktörler arasında. Gençlerde madde kötüye kullanımı da yine problemlerin gelişmesine yol açan önemli unsurlar arasında yer alıyor. E, yetersiz ya da çok aşırı ebeveyn gözetimi ve e, ikaz düzensiz fazlasıyla ciddi disiplin de yine buna yol açabiliyor. Ebeveyn ve çocuk arasında iletişim ve anlayış eksikliği, e, madde kullanımına karşı kurallar e, ve beklentilerin yetersiz tanımlanması ve yetersiz ifade edilmesi de bu konuda yeterli bilgi sahibi olunmaması durumu. Burada aile çatışması, aile içi çatışma çok önemli. Olumsuz açıdan bir etki yapabiliyor. E, gencin ekol ve madde, alkol ve madde kullanımı destekleyen e, ebeveyn tutumu, ebeveyn alkolizmi veya madde kullanımı da genetik yatkınlıkta yine gençlerde madde kullanımını olumsuz açıdan etkilemiş olmaktadır. Çocuk, genç e, ve e, fiziksel istismar, ihmal de yine bunlar arasında yer alıyor. Arkadaş grup baskısı e, ve grubun dışında kalma hissi, e, hayır diyememek de yine gencin madde kullanımına iten süreçler arasındadır. Birçok risk faktörlerine de dikkat etmek önem taşıyor tabi. Bunlar yine e, yüksek heyecan ve kaygı e, arayışı, kişinin olumlu kaygı diyor gençler buna. Yani heyecan arayışı deniyor. Dürtüsel hareket etme diyebiliriz. Psikolojik sıkıntı ve problemler, duygusal dengeyi sağlamakta zorlanma, akranların yaygın olarak kullandığı madde kullanımla alakalı böyle bir algı oluşabiliyor gençte. Kullanımının az zararlı olduğunun algılanması ve merak da yine gençlerin madde kullanım sürecinde etkisi altına alan faktörlerden sadece birkaçı. Peki yardım gerektiğini nasıl anlıyoruz? Şimdi bağımlılığın gelişmesi zaman alıyor. Ee, burada bu bir süreç aslında. Bu yüzden ve madde kullanımının erken fark edilmesi ve önlemin alınması çok çok önemli. Öncelikle ebeveyn iyi ve dikkatli bir gözlemci olması gerekiyor. Özellikle de gencin hayatını oluşturan küçük detaylara dikkat etmesi gerekiyor. Genel işaretler verebiliyor zaten madde kullanan kişi. Mesela dış görünüşünde farklılık olabiliyor. Arkadaşları veya fiziksel sağlığındaki belirgin değişiklikler sonucunda e, belirli işaretler verebiliyor.
Bunun haricinde madde kullanan kişi daha fazla para harcamaya başlıyor. E, madde bağımlılığının daha ilerlemiş hallerinde ailesinden, arkadaşlarından e, para satmak için eşya veya çalma durumları dahi görülebiliyor. Bu işaretlere çok dikkat etmek gerekebiliyor. Ve ebeveynler çocuklarına bu konu hakkında yaklaşırken yargılayıcı ve katı olmaması gerekir. Tam tersi çocukla iletişim kurmak ve madde kullanımının e, problemini çözmek konusunda onu desteklemek e, burada önemli. Ebeveyn kendilerini suçlayıp panik olmamalı bu süreçte. Bunun bir hastalık, yani madde kullanım bozukluğu olduğunu, madde kullanımına bağlı bağımlılık olduğunu ve öncelikle fiziksel, e, fizyolojik etkilere, fiziksel etkilere ve psikolojik etkilere de yol açtığını kabul edip soğukkanlı bir şekilde e, uzmandan destek alması gerektiğini unutmamalıdır ebeveyn. Aynı zamanda e, bağımlılık tedavisinde en önemli unsur kişinin bunu istemesi e, ve kendini hazır hissetmesidir. E, zorlama ya da tehdit e, içerici, geçici olarak e, işe yarıyor böyle durumlarda gibi görünse de aslında ileride bu davranışın tekrarlamasına yol açabiliyor. Yani e, kişi madde kullanım sürecinde e, hastaneye yatacaksın, tedavi olacaksın vesaire gibi zorlamalar e, tedavi olsa dahi genç tekrardan maddeye başlayabiliyor. Daha farklı e, yollarla zaten psikolojik ve fizyolojik bağımlılık dediğimiz süreçleri yaşayacağı için kişi e, genellikle tedavi süreçlerine yatkın oluyorlar. O yüzden de çocukla iletişim çok önemli. Yargısız yaklaşım ve empati çok önemli tedaviye ikna aşamasında. Madde ve madde kullanımı e, ilgili fiziksel kanıt e, olabiliyor. Davranış problemleri ve akademik başarısı düşebiliyor kişinin. E, duygusal uzaklaşma dediğimiz içe çekilme durumu, depresyon veya yorgunluk görülüyor. Arkadaşların arasındaki iletişimde değişiklik meydana geliyor ve e, aşırı bir şekilde yaşıtlarından etkilenme, düşmanca tavırlar, alınganlık veya ev içindeki ilişkilerle alakalı çatışmalar yaşayabiliyor kişi. Okul sonrası ve hafta sonu da yine bulunduğu yerler hakkında gerçeği söylememeye başlıyor. Kaçamak cevaplar verebiliyor. Kişisel görünümünün yine farklı olduğunda yine anlayabiliyorsunuz. Mesela gözleri kanlanmış oluyor, gözaltı morlukları, burun akıntısı, sık sık boğaz ağrısı, hızlı kilo kaybı, fiziksel değişiklikler olarak karşımıza çıkıyor madde kullanan kişide. Burada da yine ruh halinde, yeme içme ve uyuma alışkanlıklarında çok bariz fark edilebilen değişiklikler meydana geliyor ki gencin madde kullandığını buradan da anlayabiliyorsunuz. Dalgınlık ve hafıza problemleri de yine Burada dikkat edilmesi konular arasındadır. Ee, öncelikle gencin bağımlılık seviyesi çok önemli tabii. Eğer madde kısa bir süredir kullanılıyorsa kişi madde kullanımına e, iten faktörler belirleniyor. Burada problem çözme becerileri geliştiriliyor ve ailenin de desteği çok önemli tabii. E, bunlarla alakalı da yine psikoeğitimler veriliyor. Eğer bağımlılık gelişmişse tedaviye hemen e, daha farklı süreçler esnasında başlanıyor. Ayakta ya da yatarak tedavi. Burada bağımlılık sürecinde en etken yöntemlerden. Tedaviyle birlikte yürütülecek olan yine aile terapisi e, seansları, bireysel seanslar, grup terapileri e, ve burada aile içi iletişime odaklanma, kişilerin çatışmalarını, kaynaklarını araştırmak da yine e, yürütülen süreçler esnasında meydana geliyor. Peki çocuğunuza madde bağımlılığından korunması için nasıl e, yardım edebilirsiniz? Ebeveynler çocukların gelişimini bebeklikten itibaren e, gençlik yılları boyunca etkileyebilecek e, bir güçleri olduğunu farkında olmaları gerekiyor. Gençlik çağı aile hayatında e, yeni ve önemli bir evre aslında. Adaptasyon sürecinde bazı problemler yaşayabiliyor genç ve farkındalık, iyi iletişim burada işi kolaylaştıracaktır. Hatırlarsanız gençlerin ruhsal bozukluklarından konuşmuştuk gençlik döneminde. Burada genç benlik saygısı üzerinde yoğunlaştığı için benlik saygısını kazanmaya çalışıyor. Kimlik gelişimi vesaire hepsi bu dönemde. E, madde kullanım bozukluğu da e, burada risk faktörü olarak karşımıza çıkabiliyor gelişim sürecinde. Genç yetişkinliğe adım atmakta, kendini sorgulamakta, e, kimliğini bulmaya çalışmakta ve kendinin daha farkında olduğu bir dönem sonuçta bu dönem. E, bu dönemde de yine madde kullanım olarak karşımıza riskli olarak çıkabiliyor. Öngörülen değişiklikler yalnızca bunlara ait değil elbette, gence ait değil. Ebeveynlerin de gençle ilişkilerini değiştirmeye ve bazı yeniliklere adapte olmaya ihtiyaçları var. Aile fertlerinin birbirlerini desteklemeleri burada çok önemli. Olumlu olumsuz tüm şartlarla beraber başa çıkmaları ve çatışmaların yaşamaması, yaşanmaması önemli bu süreçte. Yaşam döngüsünün bu evresindeki mücadeleler konusunda da özellikle madde kullanımı denemesi ve kullanımla ilgili olan konular konusunda ebeveyn ve çocukların hayatında aktif bir rol alması gerekiyor olumlu iletişim açısından. Kendilerinin ve zamanında madde ile ilgili e, soruları e, sormuş olsalar bile ebeveynler çocuklarına bu konuda açık konuşmaktan çekinmemelidirler. Madde kullanımı gençle birlikte olumlu iletişim şeklinde konuşulmalıdır. E, ebeveynler sigara, işte uyuşturucu ve alkol hakkında çocuklarına karşı sınırları çok iyi ve açık çizmek zorunda. Aynı zamanda çocuklarına iyi birer e, rol model e, olmak zorundalar. Çocuklarında görmek istemedikleri davranışları eğer kendileri yapıp sonra da yasak koyarlarsa burada bir inandırıcılık kalmamış oluyor. Çocuklar ve gençlerin ebeveynlerin koyduğu kural ve beklentileri, ebeveynlerin onlara duyduğu sevgi ve iyiliklerini düşünmelerinden kaynaklanıyor. Bunu da anlamaları, fark etmeleri çok çok önemli. Bu süreçte dediğimiz gibi olumlu iletişim çok önemli. Ve aile içi çatışmanın yaşanmaması çok çok önemli. Bu konuyu çocuğunuzla konuşursan aklına sor, farklı endişeler gelecek ve bunu çocuğuma yansıtacağım şeklinde endişeler var. E, Tam tersi konuşulmadıkça bu konu e, çocukta daha fazla merak uyandırabiliyor. Bilgisizliği yüzünden de anlık yanlış kararlar verme riski olacaktır. E, Burada dikkat edilmesi gereken konu ebeveynin kendisinin madde bağımlılığı konusunda yeterli bilgiye önceden e, vakıf olması gerektiğidir. E, Bunu da çocuğuyla paylaşırken de e, yine olumlu iletişim burada söz konusu olması gerekiyor. Peki ebeveynler ayrıca gencin arkadaşları işte ve sosyal aktiviteleriyle aktif olarak ilgilenmesi gerekir. E, ne yapıyor, nerede, nasıl e, şeklinde e, yine ebeveyniyle olumlu bir iletişim varsa çocuğun, gencin zaten anlatacaktır. Gençlerle kaliteli zaman geçirmek burada çok önemli. İyi örnek oluşturmak gerekiyor. Arkadaşların ve ailelerini tanımak da çok çok önemli. Uyuşturucu bağımlılığı gibi problemler de yine gencin hayatında varsa bile ebeveynlerinin ve ailelerinin gencin davranışı üzerinde olumlu etkileri de bu madde bağımlılığı konusunda erken fark edilmesi ve tedaviye erken başlanması konusunda önemli bir unsur. Peki bugün sizlerle gencin madde bağımlılığı üzerine konuştuk. Gençlerde madde bağımlılığı nasıl oluyor, nasıl fark ediliyor ve tedavileri neler? Bunlar üzerine konuştuk. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşçakalın.